Kumar bağımlılığı. Son dönemde çokça duyuyoruz etrafımızdan, belki sizler de bunların içindesiniz. Heyecan verici bir oyun gibi başlıyor her şey ve hayatı alt üst ediyor. Tam anlamıyla alt üst ediyor. Kumar oyunları kazanan kaybeder mantığıyla işler her zaman. Yani kısa vadede kazanırsın ama uzun vadede kaybetmeye mahkumsun. Bunu bilmen lazım. Gerçekten de kumar oyunlarının matematiği bahis sitelerinin, kumar sitelerinin karlı çıkacağı şekilde tasarlanmıştır. Üstelik bu aralar yapay zeka, algoritmalar da devreye girince kazanman neredeyse imkansız uzun vadede. Kumar çoğu zaman küçük bir bahisle büyük kazanç hayali satar. Belki çevrenizde dört T L'cik koyup dört yüz bin T L kazandım gibi cümleler duyuyorsunuz. Bu tür nadir zafer öyküleri insanlara yüz T L ile zengin olma şansı sağlıyor aslında. Oysa bu durum kumarın en tehlikeli tuzaklarından biri. Kazandın mı? İşte kaybetmeye başlayacaksın. Erken ve tesadüfi bir büyük kazanç kişide aşırı iyimserlik ve kontrol yanılsaması yaratabiliyor. Araştırmalar kumar bağımlılığının genellikle bir kazanma evresiyle başladığını, bu dönemde gelen büyük bir kazancın kişiye gerçek dışı bir güç ve ustalık hissi, sanki uzmanmış hissi verdiğini söylüyor. Ve bedava para. Bu bedava para yanılgısı bireyin çalışarak kazanacağı parayı tek bir oyunla elde edebileceği düşüncesini pekiştiriyor aslında. Akşama kadar bir T L için çalışacağıma bir oyunda kazanırım daha iyi gibi düşünceler maalesef ki kişinin kumara daha da bağlanmasına sebep oluyor. Daha fazla yanılsamasına sebep oluyor hayata dair kumarla ilişkisini. Bir diğer önemli nokta ise kazansanız bile kumarın ilk evrelerinde kişi kazandığı parayı çekmek yerine oyun kredisi olarak, kumar kredisi olarak bırakma eğilimi gösteriyor. Büyük bir ikramiye kazandınız diyelim, o beklediğiniz parayı kazandınız. Sonra bahis siteleri sizi arayabiliyor ve otuz bin T L kazandınız, tebrikler. on bin T L'sini hemen çekin ya da on beş bin T L'sini, üstüne beş bin T L bonus verelim size. Yani bir kısmını içeride bırakın. Bu da aslında kumarbazı daha uzun süre oyunda tutmayı, yani kaybedeceği süreyi kumarhanenin kazanması gerekiyor. O yüzden bonuslarla sizi orada tutmaya çalışıyor. Nitekim yapılan araştırmalar kumar platformlarından gelen mesajlar ve bonus teşviklerinin, bu şekilde aramaların bırakmayı başarmış kişileri bile, yani bıraktınız artık oynamayacağım dediniz, yeniden oynamaya sevk ettiğini gösteriyor. Çok güçlü bir aslında itki bu. Peki o sırada beyinde neler oluyor? Kumar beyindeki ödül ve haz sistemini hedef alıyor. Bir bahis yapıp kazandığınızda ya da kazanma ihtimalini hissettiğinizde beyniniz dopamin adlı nörotransmitteri bolca salgılıyor. Coşuyor yani beyniniz bu dopaminle.
Dopamin kişiye yoğun bir haz ve coşku hissi veren kimyasal olarak biliniyor halk arasında, duymuşsunuzdur. Bilimsel çalışmalar kumar oynama eylemi sırasında dopamin seviyesinin tıpkı madde bağımlılıklarında olduğu gibi arttığını ve beyin kimyasında değişikliklere yol açtığını ortaya koymuş. Özellikle kazanma beklentisi ve heyecanı dopamin salınımını zirveye çıkartıyor. Herkes de bunun peşinden gidiyor zaten. Bu durum kişinin o an büyük bir haz duymasına ve bu hazzı tekrar yaşamak için yeniden kumar oynamak istemesine neden oluyor. Yani siz orada bir hazzın peşinden koşmaya başlıyorsunuz bir yerden sonra. Çünkü dopamin sisteminiz bozulmuş oluyor. Kumar oynayan bireylerin büyük çoğunluğu kaçınılmaz olarak para kaybetmeye başlıyor bir yerden sonra. Ancak bir bağımlı için kayıp oyunu bırakma sebebi değil, tahmin edersiniz. Aksine devam etmek için itki oluyor, sebep oluyor. Bunu da alayım bırakacağım gibi. Kaybettiğim rakamı kazanmak için biraz daha oynarsam bir daha ayağımı bile sürmeyeceğim buraya gibi. Kumarbazların zihni buna dönüşmeye başlıyor. Uzmanlar bu davranışı kayıpları kovalamak olarak adlandırıyor. Kişi ne kadar kaybederse o kayıpları telafi etmek için o kadar büyük riskler alarak tekrar tekrar o siteye dönüyor, o telefondaki o kumara ya da kumarhaneye dönüyor. Bir diğer konu ise yalan meselesi. Kumar bağımlıları yalan söyleme konusunda ustalaşabiliyorlar bir yerden sonra. İlk başta belki zararsız bahanelerle başlıyor. Sadece eğlence için oynuyorum. İstediğim zaman bırakabilirim bırakırsam gibi kendini ve çevresini sıkça kandırdığı cümleler çok ikna edici geliyor. Bir lira için oynuyorum, eğleniyorum. Fakat bağımlılık ilerledikçe yalanlar büyüyor ve çevreye de yönelmeye başlıyor bu yalanlar. Aileden ve arkadaşlardan para koparmak için her türlü senaryoyu uydurabiliyor kumarbaz. Çünkü kazanacak ve çıkacak bundan sonra. Eşim ameliyat olacak, acil paraya ihtiyacım var gibi cümleler duyarsınız. Ya da annem vefat etti, cenaze masrafları için para lazım. Ya da trafik kazası geçirdim, hastane masrafım çıktı gibi çok büyük yalanlarla bile karşılaşırsınız. İlginç bir şekilde. Tek amacı orada o sisteme tekrardan para akıtabilmektir. Kumar bağımlılığı sadece bireyi değil, çevresindeki herkesi etkileyen bir hastalık gördüğünüz gibi. Bağımlı kişi önceleri kendi birikimlerini ve mal varlığını kaybediyor. Milyonlar kaybediyorsunuz hatta bu yolda. Sonra kendi ailesinden, dostlarından borç alıp onları da bunun altına sokuyor. Maddi çıkmaza sürüklüyor birçok aileyi. Hatta zamanla yüz yüze tanımadığı insanlara, tefecilere ve bankalara kadar yüklü miktarda borçlanabiliyor bu insanlar. Ya da siz. Ülkemizde kumar nedeniyle yarım milyon T L'nin üzerinde borca giren birçok örnek var. Bugün bunları bırakmak için aslında doğru bir noktadasınız.
Ve bunları bilmeniz lazım. Yani kazanamayacaksınız. Karşınızda bir algoritma var. Karşınızda bir e, yapay zeka var artık. Size bir yerden sonra tüm davranışlarınızı, eylemlerinizi gözlemleyen bir sistem. Bu sisteme karşı, sizin duygularınızı bile anlayan bir sisteme karşı kazanmayı beklemek gerçekten beyhude bir çaba olur. Daha da dibe çeker sizi, depresyona sürükler, ailenizin dağılmasına sebep olur. Bunun tek bir yolu var. Bunu bilmek. Kazanamayacağım. Ve bugünden itibaren bugüne kadar yaptığım borçları buradan alamayacağıma da iknayım artık. Çünkü yüz bin lirayı beş yüz bin yapmaya çalıştınız. Tamam, yapamadınız. Ama beş yüz kaybettiniz. Bu sefer beş yüzü kurtarmaya çalışıyorsunuz. beş yüz kurtarmaya çalışırken bir milyon oluyor. Bunu kurtarmaya çalışıyorsunuz. iki milyon oluyor. Bunu kurtarmaya çalışıyorsunuz. Ve bir yerden sonra artık içinden çıkılmaz bir hal almaya başlıyor. Ve bunun da sonuçları ve bedelleri oluyor. Dolayısıyla bunu üç milyonda dahi olsanız buradan kapatamayacağınıza ikna olmanız gerekiyor. Eğer ki bu konunun içinden çıkamıyorsanız tek başınıza, sevdiklerinizle bu konularla ilgili konuşmayı, bu durumunuzu anlatmayı ihmal etmeyin. Belki kızacaklar, bağıracaklar ama sizi oradan koparacak en önemli şeylerden biri sosyal çevreniz. Buradan da çıkamıyorsanız bir uzman desteği almanız bu süreci yönetmeniz için oldukça kritik. Bunu sakın ama sakın ihmal etmeyin. Uzman desteğiyle ya da sevdiklerinizin desteğiyle burada daha kolay çıkmak için bir yol belirmeye başlıyor. Aksi takdirde bir sürü kumarbaz yanılgısının içinde savruluyorsunuz ve daha fazla hatalar yapmaya başlıyorsunuz. Evet dostlar, gördüğünüz gibi sizler için düzenli olarak içerikler üretiyorum. Bu içeriklerden haberdar olmak için abone olmayı ve içerikleri ihtiyacı olanlarla paylaşmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.